Hoş geldin videoma. Ben sadece bir kızım. Ben sadece bir kızım dünyada. Yapabileceğim çok şey var. Ben sadece bir kızım video çeken. Rahatsız oluyorsan umurumda değil. Ben sadece bir kızım.
Sadece bir kız mıyım? Sen öyle san. <laughs> Şimdi size şu kaçırma hakkımı yapacağım.
Gecelik olmak nedir öğret duymasın kimse. İlelebet aşk bu bendeki.
Çok saçma oldu. Bugün ilk defa vlog çekmeyi deneyeceğim. Umarım çekebilirim. Ben allık sürmeyi çok seviyorum. Ay biraz fazla sürdüm. Şaka mı? Ben şunu dağıtıp geleceğim. Düzelttim. Şimdi az geldi mesela. Çok az daha mı sürsem? Çok azıcık süreceğim. Azıcık dokunduracağım. Bu kadar da. Bu. Bu. Bir şey olmaz. Asıl size ne göstereceğim. Bakın bu benim içimde bir yara. Şimdi mesela herkes gibi renkli far sürmek isteyeyim. Mesela buradan bir renk seçeyim. Sürüyorum ya böyle. Aa ne kadar tatlı falan diye böyle bakıyorum. Şimdi izleyin. Yok. <laughs> Yok. Koyu bir renk alacağım. İzleyin. Yok. Şöyle aşağı baktığımda gözüküyor ama. Var. Var. Dudağımı yapacağım ve makyajı bitireceğim. Gerçekten görmüyorum ama artık gözlük takabilirim. Pırıltı. Biraz. Bu kadar. Böyleyim, çıkıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar manitamla buluştum. Kendisini tanıyor olabilirsiniz. <laughs> Bana bir şeyler almış, şimdi açalım.
Sonunda şu biberi buldum. Peynir dolgulu. Rüyalarıma giren o.
Sesli,
Bir saçımı çeker misin?
sesli konuşsana aşkım.
Tamam, şurada saçım var. Biraz şu dilimde dilimde.
Bu muymuş?
O bayağı güzel.
Bayağı mı?
Acı ama beni rahatsız etmedi acısı şu an.
İyiymiş lan bayağı.
Çok güzel değil mi biraz?
Kokular.
Ben de yiyecektim. Ki yetkin. Bu ışıltılı hayatı sen mi seçtin? Kim ışıltılı hayat? Işıltılı hayat kim? Ya hayatım mı?